12 Haziran 2020 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice ben. Bu sabah sizlerle örnek alınması önerilen hayvan davranışları üzerinden öğütler veren bir alıntı paylaşmak istiyorum. Atın su içtiği yerden iç, at pis su içmez. Döşeğini kedinin yattığı yere ser. İçinde kurt olan meyveyi ye. Köstebeğin kabarttığı yere ağa çek yılanın güneşlendiği yere ev yap. Kuyuyu kuşların sıcakta yuva kurduğu yere kaz. Tavukların yattığı vakitte yat, uyandıkları vakitte uyan. Altın tohuma sahip olacaksın. Daha çok yeşillik ye. Hayvanlarda olduğu gibi güçlü ayakların ve yüreğin olacak. Bolca yüz, kendini sıcak havalarda sudaki balık gibi serin hissedeceksin. Ayağının altındaki yerden çok gökyüzüne bak. Fikirlerin daha aydın ve hafif olacak. Konuşmaktan çok susmaya önem ver. Kalbinde sakinlik, ruhunda dinçlik olacak. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.